Hepinize tekrardan Hi Bitches, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkayı görüp şaşırmış olabilirsiniz çünkü yeni kitaplığım geldi gördüğünüz gibi ve bu kitaplık 2 metre 2 <laughs> santim, şuraya bakar mısın? Yani benden uzun oldu. Şu benden kısaydı. Artık mangalarıma hiçbir şekilde yer kalmamıştı ve bu yüzden de artık kendime yeni bir kitaplık almam gerekiyordu. Bakın hani şurayı yaptım şöyle. Instagram'a zaten buranın fotoğrafını atmıştım, böyle hani ayarladım, tabii şu an yine biraz dağıldı. Ama burası da doldu ve birazcık böyle değişik mimari şeyler düşünmem gerekiyordu ve dedim ki bu kitaplık benim odamın takımı. Dedim bunu böyle buraya üste koyayım. Hem güzel olur. Buraya da yeni daha büyük kocaman bir kitaplık alayım ve öyle yaptım. Çok güzel oldu bence. Şimdi çok zor bir şey var. Bunları buraya dizeceğim. Beni biraz zorlayacak. Şu an saat kaçmış bakalım. Başlangıç saatimiz 6:19. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Siz bu videoyu 20 dakika ya da 30 dakika falan gibi bir şeyde izleyeceksiniz ama bu benim için 2 saat falan sürecek. Biraz overthink biriyim. Çok fazla düşünüyorum böyle hani ne yapsam diye. Çünkü geleceği de düşüneceğim şimdi. Çünkü mesela şu kadar daha sayısı çıkacak. Şu kadar daha sayısını alacağım çevrildiğinde ya da İngilizce. Onları nereye koyabilirim diye. Şu an çok yerim olduğu için bu arada arka arkaya koymayacağım. Hani biliyorsunuz önceden ben kitaplığa bir öne koyardım, bir de kat verip arkaya. Şimdi çok yerim var diye önlere koyacağım. Orada da sadece önlere bırakacağım. Zamanla yerde olmaya başladığında tekrardan arkaya dizmeye başlarım. Bu arada şu kitaplığın çok güzel bir özelliği var. Ikea'dan aldım. Linkini aşağıya koyarım. Bakın görüyor musunuz küçük şeyleri böyle daireler. Bunlar 35 lira. Bu raflar bakın böyle çıkıyor kalkıyor. Şuraya her birinin, şu an gözükmüyor kameradan ama buraya o parçaları alıp takıp istediğim kadar raf koyabiliyorum araya. Belki de şöyle bir şey düşündüm. Şu an burası bayağı uzun ya. Belki bir sürü raf alıp bu rafları sadece bir manga girecek şekilde şey yapıp hani bir sürü kat olur böyle daha güzel gözükür mü diye düşünmüyor değilim. Belki ilerleyen zamanda öyle bir şey yapabilirim ama şu anlık böyle bir bakacağım. İlk önce şu üstteki tüm mangaları aşağı indireceğim. Yatağa indireceğim, dizeceğim. Ardından tek tek bazılarını buraya, bazılarını oraya geri dizeceğim. Çok zor. Burayı muhtemelen hızlandırırım. Çünkü yapacak başka hiçbir şey yok. Kamera benden uzun oldu. Ama durun. Şöyle daha değişik bir açı yapsam. Çok iyi. Alıp şuraya diziyorum. Bay bay. Bitti. Son iki kitabı da aldım. Bayağı şu yatağın üstüne falan çıktım gördüğünüz gibi. Yatağı biraz çektim. Bu arada şu Punpun gerçekten çok güzel. Yani eğer 18 yaşından büyükseniz okumanızı öneririm. Bunu her videomda söylüyorum ama ya bu bir manga kanalı ve bu bir manga videosu ve bu yüzden videonun konusu hep mangalarla olacak ve her videomda aynı şeyi bile söyleyebilirim. Ben biraz kolay etkilenen biriyim ama Punpun'dan neredeyse hiç etkilenmedim.
Ikigami'den daha çok etkilendim. Ikigami bayağı başarılı bir manga serisi. Ikigami'yi de öneririm. Şimdi tüm hepsini gösteriyorum size. Bütün mangalarım burada. Yani hepsi burada değil tabii ki. Şuraya dokunmadım. Burası aynen böyle kalacak. Sana saldırılar aşağıda. Yanında Fairy Tail var. Onlar hiç gözükmüyor ve aşağıda Bleach var. One Piece'ler de mükemmel. Ve Saiki. Kesin linç gelecek bu arada yorumlarda. Mangaları nasıl öyle fırlatırsın he falan. Düzgün fırlattım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi hiçbir yamuk yok. Arada niye Titan'a saldırı var? Bunu ben gözden kaçır. Aa, ben bunu yeni aldım. Evet, bu son çıkan sayı. Bunu da şu Titan'a saldırılara eklerim sonra. Kamerayı tekrar kuracağım. En üst kata Pokemon'ları koymak istiyorum. Ardından düşüneceğiz. Bakacağız alt katlara falan. Ona göre ayarlayacağım. Şimdi bu iki rafı bitirdim. En yukarı Pokemon'ları koydum çünkü mükemmel gözüküyorlar. Yanda çok fazla boş yer kaldı. Normalde bir tanesini şu 8'i 8 hem rengi mükemmel. En sevdiğim renk yeşil olduğu için. Ve kapağı da çok iyiydi aslında. Bunu açık koymak istiyordum ama o kadar yer yoktu. Bu yüzden yanına şu Ojo Jojo'yu koydum. Ve Fire Punch'ın üçüncüsünü koydum. 1 ve 2'yi bulamadığım için hala okuyamıyorum. O yüzden tek ciltleri böyle araya koymaya karar verdim, İngilizce buraya sığmayanları. Ardından bir alt kata animesini hiç beğenmediğim, yani hiç beğenmediğim dediğim, sıkıldığım ve izlemediğim ama mangasında ölüp bittiğim bir seri One Punch Man. Normalde ben okuduğum mangaları şuraya koyarım diyordum. Ama bu seriye gerçekten çok fazla bayıldığım için bunu buraya koymak istedim. Çünkü görüp mutlu olmak istiyorum. Şu an 16'dayım. Hatta dayanamayıp İngilizce topluyorum geri kalanını. Şu an 23'e kadar İngilizce çevrildi. 24'ü Aralık ayında çıktı galiba. Devam ediyor hala seri ama İngilizceye daha çıkmadı. O yüzden yarın da gerekli şeylere gideceğim. Onu da vlog çekerim. 19 ve 23'ü alacağım. Bu üçünü, şu ikisini D&R'dan aldım 100 lira gibi bir şeye. Bunu 60 liraya aldım. Şu 20. One Punch Man'i 60 liraya aldım. Bayağı şaşırdım Amazon'dan. Şu yanlara da 70 liraya aldığım Hunter x Hunter, bunu da D&R'dan aldım. Ve 55 liraya Idefix'ten aldığım One Piece 5. Bu da İngilizce. Çok güzel gözüküyorlar şu an. Şimdi alt kattan devam ediyorum. Bu arada yarın 19'da 23'ü aldığımda muhtemelen şu ikisi buradan gitmiş olacak ve daha güzel bir görüntü olacak. Bunları başka bir yere koyacağım. Mesela bakar mısınız? Şurası bayağı uzun bir raf olmuş. Şu ortadaki raf oynamıyor maalesef. Burası böyle kalıyor. Benim üçüncü mangam. Oha düştü. <laughs> Benim üçüncü Ajin mangama bakar mısınız? Çok kötü bir basım hatası var. Şömizi çok kötü. Ben bunu internetten aldım ve şömizi böyle yamuk geldi bana. Yapacak hiçbir şey yok bana. Dünyadaki en kötü mangalar geliyor. Hatta Instagram'a da atmıştım. Shaman King'in bile ne kadar böyle baskısı kötü. Her şeyi mürekkepsiz sayfalı falan. Onlar gelmişti. Artık bu da benim şansım. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şurada falan yazıyor ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Her akşam oyun oynuyoruz, konuşuyoruz falan. Zart zurt. O yüzden aşağıda Discord var. Ama en önemlisi Instagram'a gelin çünkü tüm duyuruları falan, tüm güncelliğimi orada kullanıyorum. Hep hikaye atıyorum. YouTube'da olmadığım kadar orada aktifim.
Ya ben şu yabancıların videosundan çok özendim. Dedim böyle tek tek koyayım, çok güzel gözüküyor, wow falan. <laughs> Ama durmuyor benimkiler. Niye durmuyor? Bakın düşüyor durmadan. Yani ben bu videoyu çekemeyecek miyim pardon? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bir sonraki raf düzenli videosu böyle mi gelsin tek tek sessiz, yoksa benim eski videom gibi böyle arkada müzik falan mı olsun? Çünkü şu an güzel olduğunu düşünmüyorum ama siz bilirsiniz. Yine Death Note aşkıma maalesef yenik düştüm. Death Note'ların kapakları ne kadar böyle çok güzel olmasa da yine de Death Note'ları görmek istiyorum. Animesi çok eskiydi. Kesinlikle mangasını okun. Zaten mangasında sonu farklı bitiyor. Eğer animesini izlediyseniz size önerim 12. mangayı alın. 12 son çünkü 13'te kart çıkıyor diye aldım. 12. mangayı alın, bir de orayı baştan okuyun çünkü sonu farklı bitiyor. Arada farklı bir şeyler var mı onu bilmiyorum çünkü ben animesini izlemedim. Evet. Burayı tamamlamış bulunmaktayım. Tamamen yaptım. En alt katı yine boş bırakacağım çünkü gözükmüyor. Ama eğer yer kalmazsa en altı da doldururum. Ama şu anlık yer var diye en altı kullanmıyorum. Niye zoom yaptım? Şimdi buradaki mangaları şuraya dizeceğim. Şaka gibi şu an herhalde bir daha manga rafı almama gerek kalmayacak gibi hissediyorum. Çünkü bunların arkası boş. Şunları bile tam dolmadı ve iki yer daha boş burada. Şurada da en alt boş ve bunların arkaları da boş. Şu an çok terledim, o yüzden ön kamerayı çevirmiyorum. Birazcık düzeldikten <laughs> sonra şey yaparım, kamerayı düzeltirim. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın saat kaç? 19.25. Benim için bir saat sürmüş. Acaba siz bu videoyu kaç saatte izleyecek, kaç dakikada izleyeceksiniz bilmiyorum. Sonunda yarın manga aldığımda vay nereye koyacağım, vah nereye sığdıracağım, iğrenç duracak, kötü duracak diye bir derdim yok artık. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda da size bildirim gelsin istiyorsanız aşağıdan çan simgesini tıklayıp bildirimlerinizi açabilirsiniz. Onun dışında daha fazla manga içeriğine ulaşmak istiyorsanız da şurada Instagram adresim var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyorum. Bir sonraki video kadar hoşça kalın.